Kayıttayız.
Kayıtta mıyız?
Kayıttayız.
Evet, bir sınava daha sadece dakikalar kaldı. Elektronik iki sınıfında yine heyecan had safhada, öğrenciler heyecanlı. Çünkü sınıfın sadece yüzde iki başarısıyla beni çek.
Abi hangi kanalda, hangi kanalda?
Sınıfın sadece yüzde iki başarı gösterdiği bir sınavın final sınavına yine en büyük heyecanla ortak oluyoruz. Evet, buyur Nesullah gel. Şuradaki kalabalık, evet, bir öğrencinin feryadını görüyoruz. Vizeden kaç aldınız? Çeker misin? Eğil. Vizeden kaç aldınız? Evet, bu tamam, taziyesi var. Gelin. Gelin. Kalabalığa dalıyoruz. Evet. Beni çek. Beni çek canım. C plus plus'ta yine zorlu bir sınav. Öğrencilerle birlikteyiz.
Gökhan'ı yakala.
Evet, gel.
Gökhan, Gökhan bak abi.
Gel. Bir grup öğrenciyi de alıyoruz. Evet, ortamın renkli simalarından Bilo. Vizeden kaç aldın?
Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz.
C plus plus. on altı, on altı. on altı almış.
Bursa, Bursa, on altı Bursa, on altı Bursa.
Geçme ümidiniz var mı?
on altı Bursa.
Sınıfın, sınıfın yüzde iki başarı gösterdiği bir sınavdan görüyorsunuz öğrencilerimizin henüz geçme umudu yok. Evet. Kızlara dalıyoruz.
Kızlara, kızlara, kızlara dalıyoruz.
Evet. Gelin. Sınıfımızın dörtte bir kızından bir tanesi burada. Ona, ona sınav hakkında görüşlerini soruyoruz. Evet, sınavdan kaç aldınız vizeden? Geçme umudu yok. Evet. Kalacağım. Kalacağım diye feryat etti. Görüyorsunuz, geçme umudu yok. Elektronik iki, finaller ve vizeler olmak üzere darmadağın sayın seyirciler. Evet, elektrikten sınıfımıza yeni transferimiz Mersinli Mustafa ile birlikteyiz. C'den kaç aldın Mustafa?
yirmi.
yirmi almış. Geçme umudu taşıyor musun Mustafa?
Hayır, kalacak.
Hayır, o da, o da kalıyor sayın seyirciler. Evet, yani elektronik ikinin durumu. Evet, sınıfımızın müzisyenlerinden Emre ile birlikteyiz. Emre, vizeden kaç aldın? sekiz almış. Geçme ümidin var mı? Fuck off. Evet, görüyorsunuz. Herkes kaldı. Ama herkes. Yine diğer sınavda görüşmek üzere. Bütlerde görüşürüz. El sallıyoruz gençler. Hadi.